Arkadaşlar yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugün sera dolaşacağız. Yanımızda Doğal Kimya'nın Marmara Bölge Teknik Sorumlusu Mehmet abiyle beraberim. Abi hoş geldin.
Merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, üreticimiz iki ayrı tarihte hıyar ekti. Bir kısmının 15 gün önce ekildi. Bir kısmı da 40 gün oldu ekeli. Evet, seraya ilk geldiğimizde ilk gözümüze çarpan şey trips oldu. Evet, yoğunluğu görüyorsunuz çiçek tripsinin. Muhtemelen yapraklarda da var çünkü yapraklarda belli etmiş kendini. Evet, yapraklarda da tripsin hem vermiş olduğu zararı hem de kendisini oradan görebiliyorsunuz. Çiçeklenmesi ve boğum arası iyi. Devam edelim. Evet, arkadaşların yanına gidiyoruz. İnşallah artı 18 yemeyiz. Şimdi devam ediyoruz bakmaya. Evet. Şurada budaması gereken bir sürgün var. Onu hemen gelmişken budayalım. Boğum araları kısa. Meyve sayısı ikili üçlü. Yani bu saatten sonra dörtlü yapmamız gerekiyor ki bazı sürgünlerde de var zaten. Arkadaşlar başka bir seraya geldik. Evet, size fusaryumla ilgili video çekmek istedik.
Aynen.
Zaten baktığınız zaman bitkilerden biraz daha ufak oluyor.
Bu aslında Phytophthora.
Yaprakları bu şekilde içe dönmüş.
Phytophthora. Bak.
Toprak patojenli bir hastalık. Mehmet abi top sende.
Evet, şöyle kök boğazından girmiş. Bak şuradan. Görüyorsunuz. Aynen. Aynen. Fusarium da var. Phytophthora da var. İkisi de var.
Tavsiye nedir abi?
Tavsiyemiz Biyolojik bir mantar ilacımız olan Polidoktor. Damlamadan veriyoruz. Toprak mantarları dediğimiz Pythium grubu olan Fusarium, Verticillium, Phytophthora, Sclerotium, Rhizoctonia gibi mantarlarla beslenip parazit gibi yaşayıp bunları parçalayıp bir süre sonra toprağınızı hastalıktan temizliyor. Aynı zamanda da bir hormon üretiyor. Üreme devam ederken oksin hormonu, asetik asit hormonu bunu bitkinin kök bölgesine verip kılcal kök yapımında teşvik ediyor. Bunu tavsiye ederiz herkese. Sıfır kalıntı var. Biyolojik bir ürün. Hem toprağınızı temizliyor hastalıktan hem de bitkinin gelişiminde teşvik ediyor. Daha dayanıklı hale getirmesini sağlıyor.
Çok teşekkür ederim. Abi izninizle ben bir şey daha görmüştüm. Onu göstermek istiyorum. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Biraz da çinko noksanlığını vermiş olduğu bitkiye zararı göstermek istiyorum. Bu serada görmüştüm. Bu şekilde kurumalara neden oluyor. Büyümesini engelliyor. Ya da şu sarı çiçeğin beyazlaşmasına neden oluyor. O da önemli bir faktör. Bu hıyarda çok fazla isteği olan bir element. Bak şurada mesela gösterebilirim. Burada yapmış. Bunu çinkoyla düzeltebilirsiniz. Yani bunu değil de şu gelenleri artık bu şekilde sıkıntı olmadan direkt hasat edebilirsiniz. Dediğimiz gibi fusarium hastalığı, trips, bir de çinko noksanlığını gördük bu bahçede. Onunla ilgili uygulamalar yapacağız. Herkese iyi seyirler dilerim. Abone olursanız, yorum yaparsanız ayrıyeten sevinirim, mutlu olurum. Teşekkürler.